Merhaba arkadaşlar, yeni bir kitap ile karşınızdayız. Bugünkü kitabımızın ismi Vücudun Bilmecesi. Arkadaşlar, Vücudun Bilmecesi'nden daha kitaplar paylaşabiliyorum. Çünkü yeni bu seriye geçtim. Vücudun Bilmecesi'nden Mide. Mideyi anlatıyor bu kitabımız. Mide ile alakalı şurada bir şiir kısmımız var. Hemen şu şekilde. Şöyle göstereyim. Bunu da size okumak istiyorum. Mide. İçimde kocaman boşluk, bağırsakla kurdum dostluk. İçim yemekle dolunca yaşarım güzel bir hoşluk. İlk kıtamız. Yiyecekleri bölerim, şeklim keseye benzer. Şunlar. İkinci kıta. Benim şeklim sanki kese, sıkar beni dar bir korse. Eğer çok acı yerseniz kalırım nefes nefese. Bir dakika. Yiyecekleri alırım, kapanarak açılırım. Sağlam düz kaslarım ile güçte lider sayılırım. Kapanarak açılırım, benim işim sindirim. Bizim işimiz sindirim, yiyecekleri bilirim. Ağız bana gönderince ben de minicik bölerim. Bil bakalım ben kimim? Bağırsak dostumdur. Sence ben kimim? Sizce o kim? Duyamadım. Evet, doğru bildiniz. Mide. Mide kendini anlatmış burada. Mesela mide ne yapıyormuş? Yiyecekleri bölüyormuş. Şekli keseye benziyormuş. Kapanarak açılıyormuş. İşi sindirimmiş. Bağırsakla dostmuş. O kimmiş? Mide. Mide bu kitabında kısaca yaşadığı bir kusma, yani istifra etme olayını anlatmış. Biri buzluğa kaldırılmamış bir yemeği yediği için bakteriler etrafını sarmış ve onları nereye atacağını bilemediği için yani onu çıkarmıştı. Diğerinde de kantinden aldığı bir hamburger diyorum, köfte ekmeğin köftesi yüzünden zehirleniyordu. Onu da istifra etmişti yine. Her yerini bakteriler sarmıştı vücudunun, yani kendi olduğu kısmının. Bir de şu aşağı kısımda biliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Üstte kalbimiz, kemiklerimiz, ciğerdi galiba. Ciğerlerimiz var. Altta mide. Onu atacak bir yer bulamayınca onu da dışarı atmış. Hatta orada bir metin vardı. Şuradaki bir metin. Şimdi diyor ki, mide diyor ki ne işiniz var ki diye sordum. Aynı yaratık sırıtarak seni işgal ediyoruz. Bir dakika olmadı. Ne işiniz var ki diye sordum. Aynı yaratık sırıtarak seni işgal ediyoruz diye canımın içi. O metni çok sevdim. Bakın şu.
Seni işgal ediyoruz ya canımın içi. Çok güzel okumuyor muyum? Seni işgal ediyoruz ya canımın içi. Orada bir metin vardı. Orayı çok sevmiştim. İçi dede. Nasıl yani dedim şaşkınlıkla diye devam var. Evet arkadaşlar, vücudun bilmecesi de böyle vücudun bilmecesi adı üstünde vücutla ilgili şeyler anlatıyor. Mesela bu bir tek mide, böbrek, ciğer. Bitti mi? Hayır. Mide, böbrek, ciğer, kalp, damar, deri. Sonra akciğer, karaciğer yoktur tabi. Damar dedim, deri dedim, göz, burun, ağız. Ağız var da burun yok. Ben ağzı okumuştum galiba. Neyse arkadaşlar. Bu seri de güzel bir seri. Hemen serinin yazarı Halil Kılıç. Şurada model çocuktan. Ben nedense model çocuğu çok seviyorum. Öyle görünüyor. Çünkü bu seride model çocukla Vücudun Bilmecesi serisi ve benim bitirmeye çalıştığım Fen Köyü ve Fen Köyü Büyüyor da model çocuktu. Nasıl bir şey inanamıyorum. Sonra burada bizim sınıfta olan meslek bilinci var. Meslek bilincine de geçebilirim. Ona geçebilirim. Sonra burada başka yok bizim. Ama bu model çocuk kitapları da güzel. Evet arkadaşlar, bir dahaki kitabımıza kadar hoşça kalın. Bizi takipte kalın.